Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta söylediğimiz gibi bu hafta Erenkuş plajındayız. Hava inanılmaz sıcak, geçen haftaya göre yani bayağı fark ediyor.
Baba, baba.
Babasını gören masum köylü. Evet, birazdan Erenkuş plajında görüşürüz. Şimdi buradan <laughs> bayağı bir ineceğiz. Değil mi Yavuz? Geçen sene Yavuz buradan Rüzgar Ali'nin ee, sürekli bebek arabasını falan da indirmişti. Bu hafta neyse ki bebek arabamız yok. Kalabalık gibi bugün değil mi?
Ya poşetini içine koyalım, aşağıda içeceğiz. O
Akıllı bir bey. İneceğiz de ineceğiz, ineceğiz de ineceğiz. Keşke buranın da şey olsaymış, asansörü.
Anne.
Nasıl gidiyor gençler?
İyiyiz.
Anne kaygan zemin diyor, dikkat edelim.
Edelim oğlum.
O zaman kayalım.
Kaygan zeminse niye dikkat ediyoruz? Kayalım değil mi?
Vıy. Şurası mı acaba?
Evet, burası kaygan.
En kaygan zemin, dikkat edelim.
Burası gerçekten bir doğa harikası.
Oo, yeni şeyler yapmışlar. Atlama yerine bak, nasıl harika olmuş.
O Erenkuş'a mı ait?
Demek ki baksana buranın devamı. Tuna manyak bir atlama yeri yapmışlar.
Ee, geçen sene biz buradan hiç çıkmadık diyebiliriz.
Tabii ki de.
En favori yerimiz burasıydı herhalde değil mi aşkım? Hala öyle en favori yerimiz. Şu an heyecanlandım gerçekten.
Değil.
Burası bizim en favori yerimiz.
Şöyle
Evet, açıklıyoruz.
Sen deniz ayakkabılarını aldın mı?
oldu. Sana vermiştim ya.
Suyun güzelliğine bakar mısınız? Ya buraya yeni bir şey açılmış, evet. Burada da şezlong fiyatları ne kadardı hayatım?
Burada da aynı fiyat, belediyeye ait yirmi T L.
Burada da evet, belediyeye ait ve yirmi T L şezlong fiyatları. Bu deniz için gerçekten çok harika bir fiyat. Plajın bu tarafı ücretsiz. Böyle hatta çardaklar falan var. Canım. Bir de şurada size bir şey göstereceğim. En sonda, bu geldiğimiz plajın en sonunda. Şurada bir tatlı su var. İşte burası. Ve bu su havanın yani en sıcak olduğu günde bile buz gibi tatlı su ayrıca. Şu an test ediyorum. Yemin ediyorum. <laughs> Direkt böyle kafama vuruyor su. Bu su şurada birleşiyor. Ve burası da soğuk oluyor. Gidelim, dayanamıyorum daha. O atlama yeri yapmışlar diyerek geldiğimiz yer yeni yapılan <laughs> gülmekten konuşamıyorum. Yeni yapılan plajmış. Biz burayı hemen atlama yeri sandık ama şu anda biz burayı atlama yeri olarak kullanacağız. Ben çok korkuyorum, atlayamıyorum. Çok yüksek. Aşırı derecede yüksek. Rüzgar Ali. El salla bana.
Ya inanılmaz güzel ama ben korkuyorum Tunay. Hadi sen atla, seni görelim.
Evet, tamam arkadaşlar. Bir yer bulmam lazım.
Arkadaşlar.
Bir yer. Yer bulamıyorum ki atlayayım arkadaşlar.
İçim vardı.
Buldum.
Dur şu açıya geçeyim bir dakika.
Denize atlama.
Yavuz ben korkuyorum.
Baba şuraya.
Yapabilirsin sen. Senin sevgin de var, gücün de var.
<laughs> Manyak.
Anne şuraya.
Hadi Tunay.
Arkadaşlar.
Tunay istersen şuraya git ya. Hadi bir, iki, üç. Woo! Harikasın.
İki saat yolculuk.
Şimdi ben telefonumla geliyorum. Garip Yavuz da ne yapsın? Atladı bir iki sonra çocukla dönme dolapçılık oynuyor. <laughs> Dönme dolap mısın sen? He? E? Rüzgar Ali ya, o kadar tatlı duruyorsun ki. Yani suyun, yani gerçekten diyecek kelime bulamıyorum. Bugün deniz o kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Canınızı çektirmek gibi olmasın ama. Gene mi geldin sen ya?
Evet.
Sen gene mi geldin? Gene mi atlayacaksın?
Evet.
Bu kaçıncı atlayışın?
Ee, dördüncü olacak.
Hadi atla bakalım.
Hemen sefer sende.
Ben telefonumu nereye koyayım atlayayım?
Nasıl? Sorduğun gibi.
Nesibe. Video başlayamamış.
Bir de
Aşkım senin sayende atladım.
Evet.
Az önce gördünüz, atladım. Sonunda kırdım. Atladığım yer şurasıydı. Evet gördünüz. Şöyle bir kayalığa şey yaptık.
Yatak yaptım.
Konakladık. Çöreklendik. <laughs> Çöreklendik daha doğru olabilir.
Yatak yaptım.
Yavuz çocuğu zorla sürekli atacağım atacağım. At da kurtul yani.
Allah.
Aa. <laughs>
Oh, cici oldu cici, tamam.
Kötü baba.
Tamam cici oldu cici.
Sen de çok keyif aldın bakıyorum da.
Cici oldu tamam, ben cici oldum.
Ben şu benden diyorum.
Anneye el salla bir tane, kameraya el salla.
Oo.
Kameraya el sallamadı, sallamadı.
Takipçilerime de ki Tuna Rüzgar. Bin like atarsanız haftaya yüzeceğim. Evet. Bin like atarsanız videoya Rüzgar Ali haftaya yüzecek.
Çocuklar hadi ben seni bıraktım.
<laughs> Burası da ücretli olan tarafı. Biz az önce e, atladığımız yer şurası. Oturduğumuz yer şurası ve burası da ücretli olan tarafı ama şezlong bulamadık. Erken çıkmamıştık bugün çünkü. Burada inanılmaz böyle yukarıdan pozlar çekinilebiliyoruz. Geçen sene çekmiştik. Şu atladığımız yer meğerse şuradaki otelinmiş. Sonradan öğrendik. Evet, bu şekilde. Tunay öyle. <laughs> Tunay tamam.
Hadi sen de abinin yanına git.
<laughs>
Hadi abinin yanına git sen de.
Soyunma kabinleri de mevcut.
Tam çıkartmana gerek yok.
Bence bu plaj on numaraya.
Geç abinin yanına.
W bap gibi dip. Evet, çıkmaya başladık. İn in bitmeyen merdivenler şu anda çıkarak bitmeyecek.
En sevdiğim zaman çıkmak.
Buraya çıkmak biraz sıkıntı. Hafif ama.
Baba en ağır şeyi neden bana verdi?
Evet. Bu hafta Erenkuş plajındaydık. Ee, yeterince güzel anlattık mı bilmiyorum. Umarım anlatmışızdır. Ee, Antalya'daysanız mutlaka gelmelisiniz. Şehir dışındaysanız yine de gelmelisiniz. Kesinlikle gelmelisiniz.
O kadar güzel bir yer ki söylemeyle anlatamayız.
<laughs> Evet Yavuz, sence?
Harika bir yerde.
Harika. Müthiş. Evet, şöyle arka fonda doğru alayım.
Bir dahaki sefere de Konyaaltı'nı gezeceğiz.
Şu an karar verdi buna. <laughs> Rüzgar Ali de burada. O zaman geçin arkama ve hoşçakalın.
Bay bay.